İyi bir gün diliyorum. Değerli arkadaşlar, kaç gündür sağlık nedeniyle video çekemedim. Üzerinize sağlık, afiyet. Hastalandım. Malum salgın var her tarafta, her ülkede salgın var. İster istemez biz de etkileniyoruz. Dünya sanki sadece diktatörler çağına değil, virüsler çağına da geri döndü. Her taraftan bir virüs, onun neden olduğu bir salgın hastalık çıkıyor. Bir de zaten başımızda son yıllardır bir bela haline gelmiş hayatımızın bütün alanlarını etkilemiş korona belası da var. Koronaya yakalandım. İşte ilk iki gün biraz sıkıntılı geçti ama dünden beri iyiyim. İyiye de doğru gidiyor. Doktorun dediğine göre birkaç gün içerisinde zaten tamamen eski sağlığıma kavuşmak mümkün olacak. Dediğim gibi önemli değil, evde dinleniyordum. Fakat işte gündem çok yoğun. Gündem insana dinlenme fırsatı da vermiyor. Takip ediyoruz. Özellikle Rojava'daki gelişmeleri elimiz yüreğimizde takip ediyoruz. Rojava bizim için önemli. Bütün Kürtler için önemli. Son 10 yılda Rojava ile yatıp kalktık. Rojava neredeyse bütün Kürtlerin böyle kabesi haline geldi. Rojava'daki direniş, Rojava'daki özgürlük mücadelesi, Rojava'daki kadınların kahramanlıkları, çocukların fedakarlıkları, annelerin gözyaşları hepimizin hayatını etkiledi. Dolayısıyla Rojava ile yatıp kalkıyoruz ve Rojava ile bir süre daha yatıp kalkmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde şimdi Rojhilat ayakta, Rojhilat'ta da çok önemli gelişmeler var ve Rojhilat da bizim ülkemizin çok önemli, çok değerli bir parçası. Yani Kürdistan'ın bütün parçaları zaten bizim için hayati meselede önemli parçalar. Fakat işte Rojava'ya dönük bir saldırı var. Ciddi bir kara harekatından söz ediliyordu. Harekat da oldu olmadı diye beklentiler içerisindeydi. Şimdi biraz sakinlik varmış gibi. Acaba harekat ertelendi mi, örtelendi mi? Amerika ve Rusya bu harekete izin vermedi, Türkler vazgeçti mi gibi bir takım sorular geliyor sizlerden. Haklı olarak siz de süreci yakından izliyorsunuz. Benim takipçilerime bu anlamda benim bir teşekkür borcum da var. Gerçekten duyarlılıkları ve samimiyetleri yazdıkları yorumlardan ve bana sosyal medyadan gelen iletilerden anlaşılıyor. Herkes bir parça bizim gibi böyle bir eli yüreğinde kaygıyla gelişmeleri izliyor ve kendi sorumluluklarına sahip çıkmanın çabası içerisinde oluyor. Bunlar çok saygıdeğer şeyler. Tabii Rojava'da kara harekatı olacak mı, yeni bir işgal girişimi başlayacak mı, başlamayacak mı derken Erdoğan bugün az önce bir konuşma yaptı.
Başka bir alanda, başka bir konuyla konuşuyordu. Öyle durup dururken ya Kobani diyorlar, ne Kobani'si, Kobani bitti dedi. İdlib'de olduğu gibi Kobani'de de gereken tedbirleri aldık, almaya devam edeceğiz dedi. Tabii bu Erdoğan'ın Kobani bitti, ne Kobani'si sözü ciddi bir şey çekti, ilgi çekti. Herkes bunu bir araştırıyor. Erdoğan ne demek istiyor, ne yapmak istiyor, niye bunu söyledi diye bir takım yorumlar var, bir takım soru işaretleri bunun etrafında dolaşıyor. Ve benim anladığım tabii Erdoğan'ın konuşmasını canlı da dinledim, yazılanları da okudum. Konuşma metnine de baktım. Yani Erdoğan sanki bilinçaltını dışa vuruyor. Yani Erdoğan'ın bilinçaltında Kobani meselesi sanki bitmiş. Sanki işte Kobani'yi çözmüş, işgal etmiş, bitirmiş. Bu bir zamanlama meselesi gibi yani. Biz onu hallettik demeye getiriyor. Zaten Kobani'ye son zamanlarda çok ağır saldırılar oldular. Yani ben öyle anladım. Erdoğan'ın bilinçaltı konuşuyor. Ama umarım ve dilerim Erdoğan o günleri görmeyecek yani. Kobani özgür Kürtlerin özgürce, kardeşçe yaşadıkları bir kent olarak kalmaya devam edecek ve Erdoğan da Kobani'nin düştüğünü, onda bir yara açan, onun böyle dengesini bozan bu Kobani'yi ele geçiremeyecek. Umarım ve dilerim o günleri görmeden bu hayata veda edecek. Bu küçük Kürt kasabasından, bu Kobani'den, Kobani'li annelerden, Kobani'li çocuklardan, bu kadar ağır bedel ödemiş bu insanlardan bu kadar nefret etmesini Erdoğan'ın insan bir yere koyuyor, bir tek yere koyuyor. IŞİD zihniyeti, başka bir zihniyet değil. IŞİD her şeye düşman, her şeyden nefret eden, her şeyi yakıp yıkmayı düşünen bir zihniyete sahipti. Aynı zihniyet devam ediyor. İnsan yani daha fazla da bunun üzerine yorum yapmak istemiyor. Tabii gücü yetse yapacak yani. Elinden gelse, dengeler izin verse her şeyi yakıp yıkacak yani. O neler yaptığını biz onların zaten Sur'da, Diyarbakır'da, Nusaybin'de, Cizre'de, Şırnak'ta, Yüksekova'da gördük yani. Kobani meselesi böyle yani bana sorarsanız Erdoğan'ın bilinçaltı devrede. Hakim olamıyor. Kontrol dışı konuştuğu zamanlar da oluyor. O yüzden sık sık prompterle konuşturuyorlar. Ancak bu kara harekatıyla ilgili yeni bir işgal saldırısıyla ilgili yeni gelişmeler var.
Tabii eğer Türkiye'nin bu işgal girişimi sadece bir bölgeyle sınırlı olsaydı, ya mesela Tel Rifat'ı çok konuştular. Kobani'yi de çok konuştular, Menbiç'i de çok konuştular. Sadece bununla sınırlı bir hedef olsaydı, böyle kapsamlı Rojava'nın özerk yönetimini çökertmeye dönük nihai hedefi olan uzun soluklu bir plan olmamış olsaydı, muhtemelen belki Rusya, ki Ukrayna'da çok ihtiyacı var, Türkiye'yi elinde tutmaya gayret ediyor Ruslar kendi çıkarları açısından. Belki Tel Rifat'ı, belki Kobani'yi, belki Minbiç'i bir yeri Türklere yeniden işgale açarlardı, verirlerdi sesini kessin diye. Yani mesela işte Afrin'i verdiler, bir sene sustu. Biri Sipi'yi ve Serikani'yi verdiler, 2 sene sustu. Yani bir yeri daha Türkiye işgale açabilirlerdi. Amerika'da çok tepki göstermezdi bu konjonktürde. Rusya da zaten pazarlıkla veriyor. Rusya kendi işine geldiği gibi sanki babasının malından, babasının mülkünden bir yer veriyormuş gibi, işte geçmişte Afrin'i verdiği gibi şimdi Tel Rifat'ı ya da bir bölgeyi de Türklere verebilirdi. Mutlaka da teklif etmişlerdir ama mesele bu değil. Türkler bu sefer nihai bir sonuç almak istiyorlar. Yani bu sefer girdikleri zaman bir işgal girişimi, bir kara harekatı başlattıkları zaman Fırat'ın batısıyla doğusunu bir bütün ele alıyorlar. Orada sonuca gidecek kadar bir kapsamlı strateji ve planlama yapmış görünüyorlar. Dolayısıyla onlar açısından da çok kolay değil, karşıdaki muhatapları açısından da hazır değil. Yani Suriye buna hazır değil. Türkler de zorluyorlar. Koşulları, konjonktürü zorlayarak bir sonuca ulaşmak istiyorlar. Şimdi benim anladığım kadarıyla Amerika ile Rusya arasında yapılan görüşmelerde bu konuda var. Şimdi Amerika'yla Ruslar, yani CIA başkanı ile Rus istihbaratının başkanları işte Türkiye'nin ev sahipliğinde geçenlerde bir görüştüler. Fakat bu görüşmeler devam etti. Bu görüşmeler Ukrayna ile ilgili sınırlıydı ama Ukrayna ile ilgili açılan görüşme dosyası Suriye'yi de içine alacak şekilde genişledi. <coughs> Pardon. Amerika Ukrayna'dan çık diyor Rusya'ya. Biden çok açık söyledi. Ben Putin'le oturur konuşurum dedi. Ama şeyden çıkması lazım dedi Ukrayna'dan. Kremlin'den, Putin'in sözcüsünden bir açıklama geldi. O da dedi ki biz Biden'la oturup konuşmaya hazırız. Putin hazır dedi. Ama Rus ordusu Ukrayna'dan çıkmaya hazır değil dedi.
Şimdi Putin'e diyor ki Amerika, Ukrayna'dan çık. Putin de Amerika'ya diyor ki Suriye'den çık. Böylece iş kilitleniyor. İster istemez Ukrayna meselesi Suriye meselesine de geliyor. Şimdi bu görüşme trafiği genişledi. Gelişme trafiği genişleyince, yani Suriye'yi de içine alacak şekilde genişleyince iki tarafta Türkiye'ye statükoyu dondur bekle dediler. Bu görüşmelerin sonuçlarını bekle. Çünkü iki tarafta anlaşıldığı kadarıyla, yani Ruslar zaten karşı değiller. Karşılığını istiyorlar sadece Türkiye'nin girip orada ilerlemesi, oradaki dengeleri etkilemesi, değiştirmesi, Esad'ı Rojava'ya, Fırat'ın doğusuna taşıması konusunda zaten Ruslarla Türkler arasında bir uzlaşma zemini var. Esad da bu zemini kabul etmiş görünüyor. Dolayısıyla Esad'a yapılan saldırılara bile Esad artık sesini çıkarmıyor. Amerikalıların da farklı bir yol haritaları var. Amerikalılar yine en son bundan 2 gün önce SDG yetkilileriyle görüştüler. Amerikalılar tabii İran'ın ve Suriye'nin Fırat'ın doğusuna, yani şu anda Amerikalıların bulunduğu alana, Rojava'ya gelmesini istemiyorlar. Onların da tercihleri Türklerden yana. Türkler gelsin, yani eğer birileri gelecekse, eğer sadece SDG burada kalmayacaksa, buna bir zemini olmayacaksa bunun, o zaman Türkler gelsin. Ama Türkler nasıl gelsin? İşte SDG ile anlaşarak gelsin, Kürtlerle anlaşarak gelsin. Bunu da şeyler kabul etmiyor, Türkler kabul etmiyor. Mazlum Kobani'nin bu anlamda Washington Post'taki mektubu önemliydi. Yazdığı oraya yazı çok önemliydi. Mazlum Kobani diyor ki Erdoğan geçmişte de denedi. PKK ile bir görüşme süreci yaşandı. Yeni bir görüşme süreci yaşansın, bir barış süreci olsun. Dostlarımız da bütün dünyada buna destek versin, bu sorun böyle çözülsün diyor. Yani bu görüşmelerin sonucunda gündeme gelen bir şey, durum. Fakat dediğim gibi yani Türkler kabul etmiyor. Ama şimdi Türkler de kendi işlerinde herhalde bir tartışma içerisindeler. Yani oraya Esad'ın egemen olması ne kadar kendi çıkarlarına gelecek? Amerika şunu düşünüyor. Amerika eğer Kürtlerle Türkleri anlaştırabilirse Sünni cihadist güçler, işte Suriye Milli Ordusu, El Nusra filan zaten Amerikan şemsiyesi altında ya da Amerika'nın müttefikleri, onlara da partner diyorlar. Onları da işbirliği çevresinde görüyorlar. O zaman Amerika'nın eli Rusya'ya karşı, Esad'a karşı çok daha güçlenecek.
Kürtler ve Sünni Araplar bir cephede olurlarsa artık Rusya'nın çok fazla ilerleme şansı da olmayacak. Kimsenin sesini çıkarabilme şansı da çok fazla olmayacak Amerika'ya karşı. Ama şu, Rusya da bunun kokusunu aldığı için acele ediyor. Rusya da Türkiye ile yaptığı anlaşmanın bir an önce uygulanması için bastırıyor. Çayko, yani Rusların Suriye'deki generali bunun için dün yine gitti. Kamışlı'ya gidiyor. Oradan işte SDG yetkilileriyle görüşmek için başka alanlara geçiyor. Ama Çayko, ben bir ara Rojava'da bulunduğum zaman da duymuştum o konuda, yani Rusların tavrı konusunda bir takım bilgilere sahiptim. Yazmıştım da, yazdığımda da yazmıştım. Ruslar mafya gibi davranıyorlar. Haraca bağlamak istiyorlar SDG'yi, özerk yönetimi. Para istiyorlar, petrolden pay istiyorlar. Çayko son görüşmede yine işte SDG'nin kontrol ettiği bölgelerdeki petrolleri gündeme getirmiş. Yani bize verin, bizim de payımızı verin. Vermiyorsanız işte şöyle olur, böyle olur. Türkler gelir, biz artık karışmayız, biz artık şey yapmayız. Bize verin diyor yani. Çayko'nun son temasları bu temelde. Bunun için gitmiş. Ya bize petrolden pay vereceksiniz, bizim güçlerimiz petrol bölgelerine gelecek. Rus güçleri. Esad'ı tamam istemiyorsunuz, Esad gelmesin ama bizim güçlerimiz gelsin, oraya yerleşsin, oradaki petrolden biz payımızı alalım, yoksa işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Şöyle olur, böyle olur. Tehditvari, şantajvari bir konuşma yapmış. Böyle bir denklem var. Şimdi Amerika-Rusya görüşmeleri hangi aşamaya nasıl gidecek, Ukrayna Savaşı'nın etkileri ne olacak çok merak ediliyor. Ukrayna'nın da gözü o görüşmelerde. Tabii dolaylı olarak o masada İngiltere'de var, Ukrayna'da var, Avrupa Birliği ülkeleri de var. Yani herkes, özellikle Avrupa Birliği bu Ukrayna Savaşı'nın bir an önce durmasını istiyorlar. Her ne kadar gidişat onu göstermese de. Çinliler çok açık diyorlar. Bu savaş Amerika'ya yaradı diyorlar. Amerika kasasını doldurdu, Avrupa kan ağlıyor diyorlar. Öyle oldu. Bu gaz meselesinde Avrupa Birliği'nin stratejik Çin ilişkileri darbelendi. Rusya ile Ukrayna'nın savaşı, Rusya'nın Ukrayna'yı işgale girişmesi bir sürü dengeleri alt üst etti. Onlar tabii ayrı konular, onları çok konuşmuştuk. Ama şimdi Suriye açısından, Kürtler açısından durum bu. Bir parça Türkiye şeyi bekleyecek. Amerika, Suriye görüşmeleri, Rusya görüşmelerinin Suriye ile ilgili başlığının sonuçlarını bekleyecek. Bu arada böyle statüko, yani bu durum biraz kalacak böyle. Fakat Türkiye'nin saldırıları devam edecek. Türkiye'nin saldırıları, hava saldırıları, suikastleri, işte geçen gün Kamışlı'da yine bir mayın patladı. Sağda solda siyah suikastleri oluyor. Bunları sürdürecekler, devam edecekler. Fakat kara harekatı ve işgalden Türkiye vazgeçmeyecek, geçmiyor ve dolayısıyla bunun sonuçlanmasının işte Ocak gibi, yani bir, bir buçuk ay içerisinde bu görüşmelerin sonuçlanması bekleniyor ki Türkiye'nin de Ocak'ta ve Şubat'ta yeni bir işgal harekatını, kapsamlı bir saldırı harekatını yeniden gündeme getireceği tahmin ediliyor. SDG kaynakları da, özerk yönetim kaynakları da zaten Ocak sonu Şubat başlarına doğru konunun tekrar gündeme geleceğini ve orada eğer bu siyasi görüşmelerden bir sonuç elde edilemezse bir çatışmalı sürecin, bir savaş sürecinin başlayacağını biliyorlar. Ona göre de hazırlıklar yapıyorlar. Yani bir parça Ocak sonu Şubat başına kalmış gibi durum görünüyor. Çok özel bir neden olmaz, çok ciddi bu arada bir gelişme yaşanmaz ise görünen odur ki Amerika-Rusya görüşmelerinin sonuçları beklenecek. Bu da Ocak sonu Şubat başına tekabül ediyor. Ona göre durum netleşecek. Amerika bunu bildiği içindir ki işte Fransa ile yaptığı bir görüşmede Macron Biden'in yanına gitmişti. Fransa Amerikan görüşmeleri oldu. Macron döndükten sonra Türkiye'nin Irak ve Suriye'deki yayılmacılığına karşı bir bölgesel konferans düzenlemeyi teklif etti. Macron bu konuda bir takım girişimlerde bulunacak. Bir Orta Doğu konferansı düşünüyor aslında. Bir bölge konferansı. Evet, Türkler de şey diyorlar, biz içinde olmasak bu ölü doğar. Tepki gösteriyorlar Macron'a, Fransa'ya. Ama benim anladığım bu konferansı tabii çok konuşacağız, daha önemli gündem maddesi. Daha yeni yeni Amman'da, Ürdün'de düzenlemek istiyorlar bu konferansı. Benim anladığım kadarıyla bu Rojava meselesinde, Türkiye'nin bu işgal saldırıları, kara saldırıları, girişimleri meselesinde orada Orta Doğu'nun yeniden dizaynına da dönük olarak bir uluslararası konferansın önünü açacak gelişmeler olabilir. Türkiye'nin Irak'taki, Suriye'deki bu yayılmacı, işgalci pozisyonu Bölge ülkelerinin, özellikle tabii ki Arap ülkelerinin, Körfez ülkelerinin tepkisine göre şekillenecek. Kalıcı hale de gelebilir. Türkiye oralardan çıkmaya zorlanabilir. Bu konferansın Macron'un düzenlemek istediği eksende bir sonuç üretmeme ihtimali de var. Yani hem Kürtler için bir fırsat, olumlu yanları var. Hem aynı şekilde gidişata göre, bölge ülkelerinin tepkisine göre, değişen dengelere göre aleyhine olabilme riski de var. Küçük de olsa bu risk de var. Konferans da çok önemli. Dolayısıyla Rojava meselesinde bahara doğru kaderi belirleyecek, Kürtlerin de dört parça Kürdistan'ın da şöyle ya da böyle geleceğinin şekillenmesine hizmet edecek bir süreç, yeni bir süreç başlayacak her açıdan. Hem askeri, diplomatik, her açıdan yeni bir süreç 2023'ün ilk yazıyla birlikte başlayacak. İşte o zamana kadar da ama anlaşıldığı kadarıyla medya savunma alanlarında çatışmalar devam edecek. Bu kışta devam edecek. Çok şiddetli çatışmalar var zaten orada. Orada da ağır bir savaş yaşanıyor. Yine aynı şekilde Mahmur, Şengal ve Rojava'ya dönük saldırılar hız kesmeden, ara vermeden devam edecek. İşte bu kışın böyle geçeceği anlaşılıyor. Kışın sona ermesiyle birlikte Mart'la beraber Rojava süreci bütün boyutlarıyla yeniden gündeme gelecek ama dediğim gibi Rojava'ya dönük saldırılar da hız kesmeyecek. Şimdilik durum bu merkezde, belki tam toparlayamadım ama özetle söylemek istediğim şu: kara saldırısı, bir işgal girişimi en azından Şubat'a kadar ertelenmiş görünüyor. Bir beklenti var, bir pazarlık var uluslararası alanda. Büyük bir pazarlık var. İki büyük gücün Biden'la Putin arasındaki bir pazarlık var. O pazarlıktan çıkan sonuca göre artık biz durumu daha net göreceğiz. Bu arada işte o süre zamanda o pazarlıklar, o görüşmeler netleşinceye kadar da diplomatik alanlarda bir takım gelişmeler olacak. İşte bir uluslararası bir bölgesel konferans düzenlenmesi hedefleniyor. Ama aynı şekilde Türkiye'nin Kürtlere dönük saldırıları da sürecek. Ne yazık ki Kürtlerin canını yakmaya dönük saldırılar devam edecek. Aynı şekilde İran'ın da Rojhilat'ta ve Başûr'a dönük tehditleri devam edecek. İranlar dün tekrar Başûr yönetimini tehdit ettiler. Güney Kürdistan yönetiminden biz Rojhilatlı parti liderlerini bize teslim etmesini istedik. Bekliyoruz dediler. Onlar da işte arada bir gidişata göre Güney Kürdistan'a saldırının fırsatlarını kolluyorlar. Kürdistan, Kürtler böyle bir kuşatmadan, ablukadan, baskı altındaki bir süreçten geçiyorlar. Umuyorum ve diliyorum bütün bu zorlukları atlatacak, hakları olan kendi ülkelerinde özgür bir geleceğe kavuşacaklardır. Ama bunun için de elbette Kürt siyaseti başta olmak üzere herkesin de sorumlu, dikkatli olması gereken bir dönem. Rojava yönetimi iyi bir şey sergiliyor, tutum sergiliyor. Gerçekten Mazlum Kobani'nin Washington Post'ta yazdığı yazı bir diplomatik ders niteliğindeydi. Kürtlerin bu konudaki yetenekleri uluslararası alanda da bir saygınlık kazandırıyor. Bunun devam etmesi lazım. Benim naçizane önerim de zaten şuydu. Bu tür yazıların Avrupa medyasında da işte Le Figaro gibi, Die Welt gibi, Spiegel gibi, Guardian gibi yayın organlarında da çıkması. Çünkü Avrupa kamuoyu bu konuda Kürtler ve Rojava konusunda sempatiyle bakıyor. Onlar da çok demokratik refleksleri yüksek bir kamuoyudur Avrupa kamuoyu ülkelerinin. Fakat Avrupa ülkeleri Erdoğan'dan korkuyor, çekiniyorlar. Kendi çıkarları gereği Erdoğan'ın şantajlarına boyun eğiyorlar. Dolayısıyla Avrupa kamuoyu açısından da bu tür yazılar etkili olacaktır. Yeniden daha sağlıklı bir ortamda görüşebilmek dileğiyle hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.